Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de sosyal deney yapacağız. Evet. Şimdi kendimi değiştireceğim. Mavi yapacağım. Ağlar, ağlar yüzü şey yapacağım. Ve takas yerine gidip ağlayacağım. Bakalım ne tepki verecekler. Kel olacağım. Ben atlet don takımı giyeyim bir dakika. Şuradan. Tamam, bunu mavi bağlayan yüzlü yapmam lazım. Bu mavi daha iyi. Çünkü daha güzel bir renk. Arkadaşlar kusura bakmayın, öyle oldum. Tamam, şimdi e, takas yerine gidiyoruz. Oraya gidip ağlayacağım çömelip. Bir dakika, çömelmeyi açayım şurada. Bakalım insanlar ne kadar ne kadar iyi kalpli. Belki de kızlar olacak, bilmiyorum yani. İnşallah. İnşallah iyi insanlar çıkar karşımıza. Bu arada eğer öyle yapanlar olursa ben onlara hediye vermeyi düşünüyorum. Şu ağlayacağım. Böyle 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 böyle. Özgür Son diye bir istek attı. Şöyle ağlayayım buna da. Bir dakika, böyle bir işaret atayım. Bu ne acaba? Ne olarak verdi anlamadım. Ama ben de ağlıyorum ya zaten. Ha, hediye galiba, çok anlayamadım ama yani. Belki şöyle gerçekten verecek mi? Vermez ki. Aa, veriyor. Vermiyor. Gerçekten şey. Ağlıyoruz. Lan ayıcığı var. Neyse, ağla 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 ağla. Yeni Ruby Jane. Lan kimse mi gelip sorun edemez? Ben olsa direkt yanlarına koşardım. Bu niye ayaklandı? Hmm. Ağlıyorum.
Ya ama ağlıyorum ben burada. Hiç kimsenin sorun edemez. Bak gerçekten yaptıkları muameleye bak. Kafasına vuruyor. Böyle böyle acısı bir şekilde. Aa, kalp attı. Öpücük attı, öpücük attı. Öpücük, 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 öpücük. Tamam, saat nasıl takas etmek isteği attım. Bakalım bu sefer ne yapacak? Oo, bu ne, ay bu ne kadar tatlı bir şey. Ay bu da ne olur bana ver, ne olur, ne olur. Lütfen. Lütfen, lütfen, lütfen. Ya bak benimki efsanevi binek, seninki yaygın binek. Benimki bulunmuyor, seninki bulunuyor. Of ya. Ne verek? Şunu vereyim. Kabul edersin be. Hmm, sen de kötüsün. Sen de mi ihanet ediyorsun? Çıkıyorum o zaman ben, gitsen. Bak hiç arkadaşımız yok. Ya şu an sosyalde eğer biri böyle acı hediye falan verirse ben onu da e, ama sosyal deney yapıyorum, video, video oyunu diyeceğim. Böyle yapalım. Ya dur, ağlıyorum ben burada ya. Beni fark et. Ağlıyorum ben burada. Bak ağlamaktan mavi olmuşum. Bunlar orada ayıcıkların üstünde ya. Ben burada ağlıyorum. Bunlar böyle gülüyor. Slay Kero istek attı. Gerçekten mi diyeceğim?
Ama ben onu çok seviyorum. Gerçekten çok tatlı bir pet. Japon tavşiyi vereyim mi? Hı. Hiç bilmiyorduk ben de sahibim. Dur ağlayalım. Crazy Queen's kalsın. Dur bir dakika. Gerçekten hediyesi mi var acaba yoksa kesin reddedecek. Allah'ım Allah'ım. Bu taşıma isteği attı. Bir dakika bundan çıkayım ben. Bir dakika, Crazy Queen bu değil, Crazy Queen. Crazy Queen'cim. Evet. Gerçek hayatta evet. Şimdi ona bir hediyem var. Sana bir hediyem var. Çünkü kazandı. Yani geldi yanıma. Gerçekten böyle bir şey olsa. Hadi bakayım. Yani. Yapacak onu görmüş olduk. Herhangi kötü yazalım. Herhangi kötü. Aa, bir de hip hopçu tavşan veriyor. Hip hopçu tavşan kötü mü? Bak dur şimdi asıl karakterim. Yazarı varladı. Dur bir dakika, kanalıma abone ol da diyeyim. Kanalıma kanalıma abone ol. Dur şu Joker Sadık Dost da yazıyordu.
Tamam. Tam bekliyorum. Tabii ki de bekliyorum. Bu sırada bunu çıkarıyorum. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Alaka seviyesi yalnız ya. Bak şimdi. Böyle, böyle durmuştum ya. Herkes istek atmaya başladı. Bakayım. Bekliyoruz arkadaşımız arkamızı. Videoyu yayınlayacağım. Bu video harika görünüyor. Evet. Ye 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 ye. Crazy Queen. Gerçekten Queen yani. Misal nasıl takas ederim bak. Bak ben bu hale dönüştüm ya, herkes takas atar. Dur ne hediye versem? Yok, bir dakika. Durun. Sana bir hediyem var. Sana bir hediyem daha var. Sana bir hediyem daha var. Dur. Herhangi kötü. Evet. Zaten video oyunundasın ya. Hani. Tabii ki de tamam. Bunu gerçekten abone olmuş baktım. Evet. Tamam. Şimdi videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Deniz. Ay ne kadar minik bir şey. Bitti. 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 Evet, video bitti arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.